Merhaba arkadaşlar. Ben Cem. Aynı zamanda Coşkun Rentekar. Yani CMB Elektronik'le Coşkun Rentekar'ın beraber yaptığı bir platformdayız. Yani hem elektronik hem rentekar hem de motosiklet tamiri üzerine her şeyi yapıyoruz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi ne var? Bir kart var. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu kart dijital alan tarama, yani pistol dedektör. Şimdi burada umarım açıdan gözüküyordur. Şurada. Burası kontrol paneli. Burası threshold. Burası LED'in seviyesini ayarlıyor. Bu da ikaz veriyor. Yani bu alet nasıl çalışıyor diye düşünenlere fikir veriyor. Şimdi iki tane burada 9 volt pilimiz var. Pilimiz bu alet çalışırken kesinlikle kurşun ya da alkali bazlı bir pil olması gerekiyor. Çünkü eğer şarjlı pil kullanırsanız pillerin içerisindeki şarj olduğu zaman sıvı aktif bir iyon, hani buhar gibi düşünün, yani ısındığı zaman akü ne yapıyor mesela, kurşun ya da jel aküler İçerisindeki sıvı ısındığı zaman bir buhar çıkartıyor. Bu da bir iyon yayıyor. Yani aktif bir metalin, suyun yaydığı bir iyon. Haliyle pilde de öyle. Pilde şarj olduğu zaman, ısındığı zaman içerisinde iyon çıkartıyor. Bu iyonlara da kendisi ötebilir. Yani cihaz o kadar hassas. O yüzden dolayısıyla kesinlikle karbon ya da alkali pil kullanmak zorundasınız. İkinci bir nokta ise bu cihaz alınan kişi tarafından ya da üretim yaptığımız kişilere daha farklı önemli notlar söylüyoruz. O da bu işin ticari politikası. Yani adetli ya da tekli kim alıyorsa onunla ilgili bu bilgileri paylaşıyoruz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir tane teleskop anteni var. Teleskopik anten yani. Tabii bu radyo anteni bu kadar uzun açılabiliyor, kapanabiliyor. Şimdi arkadaşlar bu alet nasıl çalışıyor? Şimdi bu iyon dedektörleri yani alan tarama olarak geçiyor. Ama alan taramalarda çok yüksek uzun mesafe isteniliyor. Yani bu mesafeler işte duyduğum kadarıyla ya da bana edilen telefonlar ya da forumlardaki yaptığımız araştırmalar sonucunda 50 metre, 100 metre, 200 metre, 250 metreye kadar arama yapıldığını söylüyorlar. Yani değişik markalar da var ama yani ben o tarz muhabbete girmiyorum çünkü tamamen safsatadan ve yalandan ibaret. Niye? Çünkü bizim bir madenden ya da bir Uzak mesafeden herhangi bir objeden bir anomali gelmek zorunda, bir veri gelmek zorunda. Bu veri havadaki statik elektrik olabilir, havadaki oksijen içerisine girebilecek bu iyon molekülü olabilir. İşte havanın sıcaklığı, soğukluğu, sertliği, güneşin hangi derecedeki açıyla gelmesi, bunların hepsi bu aletin çalışmasına etki eden faktörlerdir. Şimdi bazıları da diyor ki termal sıcaklık ölçüyor 100 metreden 200 metreden. Peki 100 metre 200 metreden en ufak bir hassasiyetlikte bir sıcaklıkta olan bir madenin yaydığı termal değişikliği sıcaklığı ölçebilecek bir alet, yani yanına bile yaklaşamazsınız. Ötmeye başlayacaktır. Niye? Çünkü elinizdeki sıcaklıktan bile etkilenebilir. Çünkü 100 metreden gelebilecek bir sıcaklığı ölçmek yani bana göre mümkün değil. Şimdi o konuyu geçtik. Bir de bizden istenen şey var. Bu alet 150 metre 100 metre çekiyorsa biz bunu talip oluruz. Hayır arkadaş, öyle bir şey yok. Yani bu aleti biz anlatmamızın sebebi doğru iş yaptığımızı anlatabilmek. Yani bu alet en fazla 5 metre, en fazla 7 metre hadi olsun, yani o da çok havanın sıcak olduğu, nemin yüksek olduğu, işte deniz kenarında gibi bir yerdeyseniz, yani nemin yoğun olduğu yerde 7 metreye kadar çıkabilir. O da büyük bir şey olabilirse. Şimdi ne yapıyorsunuz? Burada threshold'u açıyorsunuz. Ses geliyor gelmiyor şekilde. Burada da LED'in seviyesini ayarlıyorsunuz. O şekilde kaldığı zaman ötüyor. Şimdi bu maddenin dördüncü harmoniklerini ölçüyor. Yani birinci harmonikleri frekans bandı çok düşük. İşte 5 kHz mesela değerli bir maden. Yani altının rezonans frekansı mesela. Ama bu frekans havada çok yakın, yani 5 kHz'e, 5000 Hz'e yakın bir frekans bandı olan başka bir manyetik alan susmayacaktır. Haliyle etraftaki elektrostatik iyon, yani yüksek gerilim vesaire gibi bu frekanslarla beraber etkileşime gireceği için ne yapacağız? Bunun frekansını dördüncü harmoniklerde ayarlamamız gerekiyor. Yani bu cihaz çalışırken hem kendine bir referans frekansı üretiyor, hem de o frekansla beraber havadan gelen iyon zinciri varsa ona göre bir ötme yapıyor. Yani siz yaklaştığınız zaman hem led barları artıyor hem sesli ikaz veriyor. Şimdi bunu biz bu şekilde arkadaşlar, lafı uzatmadan kart şeklinde şöyle ben boyutunu da ölçeyim fikir açısından. Kartın boyutu 10.7 N, yani 11 diyelim. Şöyle de yaptığımız zaman Bu da 10,5. Yani 11'e 11 diyebiliriz yani. İşte pil yatakları falan var. Dikey ya da yatay koyacaksanız fark etmiyor. Başka ne olabilir? Yükseklik. Yani şu panelin boyunun yüksekliğine bakalım. Çünkü bunu da dikey ya da yatay koyacaksınız ya. Bu da 5 santim. Maksimum. Hadi 6 santim, 5 ya da 6 santim yapın. Yani 11'e 11 ya da 5.6, 5 ya da 6 santim yükseklikte bir kutu işinizi görebilir. Niye bunu anlatıyorum? Çünkü adetli isteyen olursa ya da tek isteyen olursa fark etmiyor. Şimdi açalım cihazı arkadaşlar. Evet, açtım. Bakın burada eşik ayarını ayarlıyoruz. Evet. Bunu da maksimuma getiriyoruz. Olay bu. Şimdi gördüğünüz gibi etrafta her tarafta manyetik alan var ve threshold'u bu seviyeye göre ayarladık. Ötmüyor. Ama elimizi yaklaştırdığımız zaman şöyle diyeyim. Biraz da hassasiyeti artırabiliriz. Heh. Evet. Şu anda elimdeki statik elektrikten etkileşim yapmaya çalışıyorum. Bak. Evet, görüyorsunuz, bakın anteni buraya yaklaştırdığımız zaman burada bir adaptör var, bakın. Bakın arttırdığım zaman bakın anteni oynatıyorum. Anteni kıstığım zaman bakalım. Görmüş olduğunuz gibi anteni açalım. Bakın orada led barları da ona göre artıyor. Bakın. Bakın burada daha çok fazla manyetik alan varmış. Burada da varmış. Burada yokmuş. Kısacası böyle arkadaşlar. Kapatalım. En baştaki ledimiz de iki tane pilin bittiğini gösterir arkadaşlar. Pil bitmeye başladığı zaman lamba yanıp sönüyor. O kadar. Yani bu cihaz gerçekten çok yüksek performansla çalışıyor. Yani gerçekten istediğiniz veriyi alabilirsiniz. Ona hani gerçekten garanti verilmez ama nasıl anlatılır? Bununla ilgili yaptığımız testlerde hani gerçekten uzun mesafelerde, yani 5-6 metre mesafelerde uzakta, işte Ağustos ya da Temmuz aylarında bir paslı bir maden çıkarttık. Hani dünyanın ilk oluşumundan itibaren oluşan bir maden çıkarttık. Tabii bu coğrafyaya göre değişebilir çünkü hani o yüzden yani garanti <laughs> söz konusu değil.
Bundan daha farklı bir cihazımız daha var. O da birinci harmonikleri ölçüyor. Yani dijital ekranlı. TX ve RX iki tane alıcı verici bobini var. 6 tane bu 9 volt pille çalışıyor. Bayağı büyük bir cihaz. Bayağı bir karışık. Minora FG90'a benziyor. O da bayağı bir pahalı bir cihaz. İkisinin de birbirlerine karşı artıları eksileri var. İsteyen olursa bundan bir tane ya da 10 tane adetli verebilir. Tabii bir tane ile 10 tane kart ya da kutulu kart fiyatları çok farklı. Yani yaz ayında bence çok verim alacağınız bir cihaz. Olay böyle arkadaşlar. Gerisi sizin. He, bir de yani gerçekten şunu da söyleyeyim. Biz sürekli telefonda böyle herkese aynı şeyleri anlatamıyoruz. Yani arıyorlar işte bu burada çeker mi, böyle yapar mı? Bu genel bir anlatım videosu oldu. Çünkü biz herkesin istediği şekilde insanları telefon elimizde kulağımızda beklersek bir iş yapamayız. O yüzden bunun bütün verimini, nasıl çalıştığıyla ilgili bütün detayları anlattım. Gerisi sizin arkadaşlar.